الخناس الذي يوسوس في صدور.
Siz nasıl isterseniz siz de buyurun. Kendi dualarınızı yapın.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
Ramazan Bayramı arifesinden bir gün önce Tenzile annemizin ve Ahmet babamızın kabrini ziyaret ettik. Rabbim cennetiyle şereflendirsin tüm ölmüşlerimizi. Tenzile annemizin ve Ahmet babamızın kabrine gelmiş olmak bizi için çok kıymetli. Özellikle son günlerde yaşanan olaylar gerçekten her birimizi ziyadesiyle üzdü. Cumhurbaşkanımızın rahmetli annesiyle ilgili söylenen her söz bizim kalbimize bir ok gibi saplandı. Bu sözleri sarf edenleri gerçekten yürekten kınadığımızı ifade etmek istiyoruz. Allah onları ıslah eylesin, doğru yola sevk eylesin. Çünkü her insanın hassas olduğu, toplumun özellikle hassas olduğu şeyler annelerimizdir. Özellikle vefat etmiş bir anneye söylenmiş her söz eminim her bilinçli, aklı başında, ruh sağlığı yerinde her vatandaşımızı yaralar, derinden etkiler. Bu anlamda da biz bir kez daha bu konuda kınadığımızı ifade etmek istiyoruz. Bu güzel gün vesilesiyle de Tenzile annemizin kabrinden Ramazan-ı Şerifimizin hayırlı geçmesini, bayrama da hayırla ulaşmayı nasip etsin Rabbim bizlere. Çok teşekkür ederim. Gelmiş geçmiş annelerimizin, babalarımızın sorularından gelmiş geçmiş atalarımıza her birine ayrı ayrı ruhlarına hediye olsun. Böyle güzel bir tüm milletin Fatiha.